Herkese selamlar arkadaşlar. Ben JHNS arkadaşlar. Bugün hellcase.com'dayız. 576 dolarımız var. Arkadaşlar sizler de siteye gelerek sağ üstteki promo kod bölümüne JHNS yazarak bedava bakiyenizi alıyorsunuz ve arkadaşlar refill bölümünden buradan çeşitli ödeme yöntemleriyle bakiye yükleyerek ekstra bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Sitede Daily Free bölümünden arkadaşlar ya item ya da bakiye kazanabilirsiniz. Dediğim gibi burada işte görevler var. Ben mesela para attığım için 5 dolar attığım için 30 gün içinde açabiliyorum. Gördüğünüz üzere 002 geldi. Yani bunları biriktirerek arkadaşlar bedava item alabilirsiniz en azından. Bunu aktarmak istiyorum. Her neyse uzun süredir yoktuk arkadaşlar Hellcase kısmında. Tekrardan geldik. 576 dolarımız var. Yeni bir event gelmiş. 66 dolarlık bir kasadan açalım. Ne atacaksın sen bize site? İlk kasamızdan ki Confirmed. Bakalım pahalı mısın? 46. Bir tane daha yapıştırılır arkadaşlar. Bir like'ınızı bekliyorum arkadaşlar. Ah be, bıçağa gitsem var ya. Hadi pahalı olasın ol 44. Son bir kez daha açacağım. Sonrasında diğer kasalara geçeriz arkadaşlar. Elimden geldiğince video çekip atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bayağıdır bir müsait değildim maalesef. Şu anda artık eskisi gibi o aktifliğe döneceğim. Her neyse 378 dolarımız kaldı arkadaşlar. Extraction Point kasasından bir yapıştıralım bir tane. Şöyle yavaş yavaş açalım. Bakalım Go, Code Red 17 dolar. Şu an bizim envanterimizde kaç var arkadaşlar? 155. Upgrade gidelim şu 155'ten var ya. Eski upgrade'ci <laughs> Janne. Bakalım. Bıçak yapmak istiyorum. Gel, gel be. Gelmedi. Enti abi. Yapacak bir şey yok. Şansımız varsa gelir, gel. Yoksa gelmez arkadaşlar. Şu üçünü 137 ya. Bunu bir Huntsman Knife yapsak gelir misin? Gelmezsen çok koyar. Veya şöyle tek koysak. Bir tekini bir deneyeceğim. Evet, yapsaydık geliyordu. O zaman arkadaşlar şu ikisini seçiyorum. Çıkartıyorum seni arka. Şöyle 1.5x'ten değil 2, tamam. Bayonetimizi bir alalım, değil mi? Tamam. Bayonetimizi aldık. Bu kenarda kalsın. Şimdi 348 dolarımız kaldı. Strafe kasasından bir dörtlü yapıştırdım. Bakalım ne atacaksın bize buradan. Hellcase'de bayağı bir güncelleme var arkadaşlar sitede. Sizler de bakiye yükleyerek şansınızı mutlaka deneyin diyorum. 73 kaç verdik? 72 verdiğimizi aldık. Bak verdiğimizi aldık abi. Blowout. Bundan bir tane yapıştırmak istiyorum.
Hadi güzel bir bıçak mıçak vuralım. Bloodsport. Tamam abi. 72. Daha fazla vermişiz biz. Print Stream 81. 56 dolarımız kaldı arkadaşlar. 56 dolarla da ne yapacağım? Extraction'dan bir tane yapıştırıyorum. Sidex geldi. Satacağım. Bundan açmayayım. Upper Hand'den açacağım arkadaşlar. Şöyle dörtlü açtım hızlı bir şekilde. Discord adresimizde arkadaşlar promo kodları dağıtmaya devam etmekteyiz. Sizler de Discord'a gelerek promo kodları alabilirsiniz. Diyelim toplamda kaç dolarımız var aga? 436 dolarımız var. Ben bunu katladığım anda çıkacağım. Şöyle şu 4, 5, 6, 7'yi bir seçeceğim. 62. 62'yi yapar mıyız lan? Gelir misin? Ah be abi, gelmiyor. Şansımız yok arkadaşlar. Çıkar şunu 30'lu. Bakalım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. 30'lu bir 70 yapalım. Navajın şu. Sağ taraf geldim. Niye dönmedi? Bir F5 atacağım. Gelmedi mi? Yo, item de duruyor. What? İşte buraya girdi arkadaşlar. <laughs> Navaja. Sağ taraf geldim. Abi upgrade mi bozuldu arkadaşlar? Gelmedi. İşte bu çok can yakar. 72. Siteye ne oluyor abi? Evet, şimdi 72 dolarlığı bir denesek şunu abi. O gelmesi çok çok düşük. Bayonet Lore denedim. Geldin geldin gelmedin, yapacak bir şey yok. Gelmedi. Ucu ucuna gitti abi. Böyle bir şey olmaz ya. Satıyorum. 192 dolarımız var. 192 dolarla Deathmatch kasasından bir tane yapıştırıyorum. Bakalım ne atacaksın. Hadi güzel bir item at. Guardian. 41. Battık abi. Blowout'tan bir tane 110'luk açıyorum.
Evet. Açtım arkadaşlar. Bakalım ne yapacaksın. Böyle olmuyor ama. Evet arkadaşlar, şöyle devam ediyorum. Artık 117 doları. Of, şuna basacağım. Geldi geldi, gelmedi, yapacak bir şey yok. Sol taraf bastım. Gelmedi. Sıkıntı değil. Şurada yeni bir kasalar gördüm. Battleground mesela, bu ne abi? Ha, ajan atıyor. Dur. Ha, arkadaşlar ajan majan kasalar gelmiş yani. Garip şeyler gelmiş. Sanırım ajan falan kasası. Yani 400 veya 500 civar bir bakiyemiz vardı. Katlamaya çalıştık. Bu video bu kadardı. Promo kod JHNS arkadaşlar. Bedava bakiyenizi alabilirsiniz. Ekstra burada ödeme yapmak isterseniz de ödeme yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.